Herifin ölüsü bile zarar bize. Tam da bu noktada elimizi güçlendirecek bir şeyim var. Bu işler bittiğinde Timur'un koltuğu benim olmak. Senden tek isteğim aramızdaki bağlantı asla ortaya çıkmamak. İyi misin? Hasta falan değilsin değil mi? Yok. İyiyim canım. Dün gece uyuyamadım da biraz yorgun hissediyorum. Bana söylemek istediğim bir şey var mı? Ne gibi? Bilmem. Yani bir sorun mu var ya da yanlış bir şey mi yaptım? Biliyorum bazen böyle farkında olmadan dalıp da gidiyorum bencilce ama. Yok sevgilim yok. Seninle hiç bilgisi yok. Ben biraz halsizim bu aralar. Doktora gitmek ister misin? Yok bugün bakayım olmadı gideriz. Hadi sen işine git hadi. Günaydın. Günaydın. Timur nerede? Ee, vallahi internette bir haber izlediler. ...apar topar çalışma odasına gitti hepsi. Ne, ne haberi? Şey... E, ...Abdullah Bey vardı ya hani... ...Timur Bey'in arkadaşı kasıntı bitip tip. Mangalada gelmişlerdi. Ay onun ne sevimsiz karısı vardı. Neyse... E, ...trafik kazası geçirmiş adamcağız. Ölmüş. Ya ben de... E, ...kahve getirdiğim zaman duydum yani. O zaman izliyorlardı haberi. E, şey benden bir isteğiniz var mı bu arada? Ee, yok yok sağ ol. Adi herif. Laini buldu. Ama sevkiyat öncesi hiç iyi olmadı. Yerini doldurmazlarsa sevkiyatta sıkıntı yaşarız. Dolduracaklar. Kimse işçilerin aksamasını istemez. Ama keşke bize sorsalar. Ya da bize bıraksalar. Ama yapmazlar böyle bir şey. Emir vaki yapacaklar. Birini bulup gönderecekler. Yakında anlarız kim olduğunu. Özgür, yeter artık ama ya. Ne çok seviyormuşsun Abdullah'ı. Sanki baban öldü. Abdullah'ın Allah belasını versin. Bana ne olmadı? Ben işlerimiz aksayacak diye düşünemiyorum. Benim de çok suçum var. Çok güvendim. Öldü kurtuldu. O ölmeyecekti. Öyle bir çektirecektim ki size şerefsize. Kızım, günaydın. Günaydın. Spordan mı geliyorsun yine? Evet. Pankekleri yediriyorsun, sonra göbeğimiz oluyor. Olsun, ben seni her severim. Senin ağzını burnunu yiyeceğim. Bekliyorum, gel o zaman. <laughs> Annen nerede? Omlet yapıyor. Tamam, geliyorum. Efendim abi? Olanları duydun mu? Yok. Haberler sende belli ki. Abdullah. Ne olmuş ona? Öldü. Ne diyorsun ya? Nasıl? Trafik kazası evladım. Viraja hızlı girmiş, şarampole yuvarlanmış. İçkiliymiş de. Ama ben boş durmadım tabii. Bir araştırma yaptım. E? Ee? Şüpheli bir durum var. Adam içkiden nefret edermiş. Yani şüpheli bir durum olduğu kesin zaten. Daha güzelini söyleyeyim. Arabadan 15 milyon dolar çıkmış. Tam da fidye miktarı. He? Özgür, Abdullah, Timur. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu bağlantıyı açacak bir e de ihtiyacımız var. Ama elimizde bir tek kişi kaldı. Kunduzi. Abi ben seni arayacağım. Adam beni kandırmışlar. Ben Kunduz ile işbirliği yaptığımı sanıyordum. Meğersem Abdullah varmış işin arkasında. Ve adam trafik kazası mı geçirmiş, ölmüş. Ve Timur, Özgür ve Bekir'i konuşurken duydum. Tamam sakin ol. bilgim var. Yani Kunduz'i Abdullah için çalışıyormuş. Öyle görünüyor. Ha bir de bir ortak geliyormuş, yeni bir ortak. Kim? bilmiyorum, kendileri de bilmiyor. Ya senin Kunduz'i bulmamız lazım. Kunduzi'yi bulursak, Timur'un yasa dışı işlerinin izini süreriz. Ben de saf gibi Timur'dan kurtulacağımı düşünmüştüm. Ya sen o gün yetişmesen? Neyse, ben gideyim. Timur anlayacak. Yasemin, bir şey daha var. Timur'un çalışma odasında bir dolap var. Şu kilitli olan. İçinde silahlar var. O silahların seri numarasını almam lazım. Yani evin uygun olduğu bir zamanda ben yaparım. Ya, senin girmen tehlikeli olur şimdi ben yaparım.